Online arbitraj yaparken Amerika ya da İngiltere şirketimizde markanın kendi internet sitesinden ya da herhangi bir internet sitesinden ürün aldığımız zaman yaşanılan problemlerden birisi sipariş iptali, yani order cancel problemi. Bu problemin çözümünün çok basit olduğunu biliyor muydunuz? Arkadaşlar, sitenin kendisiyle sipariş numarasıyla birlikte canlı chat üzerinden ya da iletişim kısmı yani contact us kısmından bir e-mail adresine mail göndererek sorunu halledebiliyoruz. Nasıl? Arkadaşlar, burada karşı tarafa sipariş numarasını yazıyorsunuz ve gerçek bir kişi olduğunuzu, kredi kartınızın son dört hanesini ya da kredi kartı ekstrenizi gönderiyorsunuz. Ve siparişi ben verdim, bu saatte verdim gibi detaylı bilgileri de kendilerine aktarıyorsunuz. Daha sonrasında o internet sitesinden ürün alırken tekrar herhangi bir sipariş iptali yaşamayacağınızı göreceksiniz. Görüşmek üzere.